Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Muhammed Ali devirmesiyle tanınan eski şampiyon boksör Leon Spinks hayatını kaybetti. altmış yedi yaşında yaşamını yitiren Spinks bir süredir kanserle savaşıyordu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Eski dünya ağır siklet ve olimpiyat şampiyonu A B D'li boksör Leon Spinks altmış yedi yaşında maalesef hayatını kaybetti. Ailesi tarafından yapılan açıklamada bir süredir kanser tedavisi gören Spinks'in yaşamını yitirdiği belirtildi. Spinks, Kanada'da Montreal kentinde düzenlenen bin dokuz yüz yetmiş altı olimpiyatlarında hafif ağır siklette altın madalya kazanmıştı. A B D'li boksör bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Muhammed Ali'yi yenerek dünya ağır siklet şampiyonu olmuştu. Muhammed Ali aynı yıl düzenlenen rövanş maçını kazanarak dünya şampiyonluğu unvanını Spinks'ten geri almıştı. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.